Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh'ın bir hadisi var, naklettiği bir hadis. Bu hadiste Zeyd bin Erkam diyor ki, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak bize bir konuşma yaptı. Allah hamdü senadan sonra bize bir öğüt verdi. Sonra da şöyle buyurdu: Ey insanlar! Ben de bir insanım. Yakında Rabbimin elçisi bana da gelecek ve ben onun davetine uyup gideceğim. Size iki önemli şey bırakıyorum. Biri, insanı doğruya götüren bir rehber ve nur olan Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Allah'ın kitabına yapışın ve sımsıkı sarılın. Peygamber aleyhissalatü vesselam Kur'an'a sarılma ve ona bağlanma konusunda tavsiyelerde bulundu. Sonra da sözüne şöyle devam etti. Size bir de Ehl-i beytimi bırakıyorum. Allah'tan korkun da Ehl-i beytime saygılı davranın. Evet, hadis bu kadar. Müslim'de Fezailü Sahabe 36'da geçiyor. Bu hadisin farklı varyantları, farklı rivayet şekilleri var. Mesela onlardan birisinde ise size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı yapışın ve Allah'ın kitabına uyun ve bir de diğerisi benim sünnetim diyor. Evet, şimdi bu konu oldukça geniş, üzerinde farklı tartışmaların olduğu bir konu. Hangi şey? Ehl-i Beyt konusu. Evet, size iki şey bırakıyorum. Bir Kur'an ve bir de Ehl-i Beyt'im. Şimdi Ehl-i Beyt kim?
Ve bir takım mahfillerin, bir takım mezheplerin, grupların, zümrelerin, oluşumların sözünü ettikleri gibi sadece ve sadece Hazreti Peygamber dahil olmak üzere Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den müteşekkil o 5 kişi midir? Onun dışında kimse yok mudur? Mesela Ehl-i Beyt, Beyt ehli, yani ev halkı. Şimdi ev halkının içerisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri var. Bu noktada nasıl anlayacağız? Şu genelde ifade edilir. Ehl-i Beyt'ten maksat, şurada bir şey ifade edeceğim. Ehl-i Beyt'ten maksat nedir? Sünnet-i seniyedir. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Sünnet-i seniyeyi terk eden hakiki Ali Beyt'ten olmadığı gibi Ali Beyt'e hakiki dost da olamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri, onun hadisleri bizlere kim vasıtasıyla geldi? Sahabeler vasıtasıyla geldi. Tabii ki şunu söyleyelim. Kemal Paşazade bir değerlendirmesi dolayısıyla Ehl-i Beyt diyor. Ehl-i Beyt'ten maksat nedir? Ehl-i Beyt demek Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'in sünnetine temessük etmek, uymak, tabi olmak, ittiba etmek demektir. Kim ki Hazreti Peygamber'in sünnet-i seniyesine uymazsa o Ali Beyt'ten, yani sulbi olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sulbi olarak ona dayanmış olsa da o Ehli Beyt'ten olma şeyini yitirir, özelliğini yitirir. Yani o özelliğin devam etmesi için ne yapması gerekiyor? Kur'an'a ve sünnete, şeairi İslamiye'ye tam ittiba etmiş olması lazım.
Bu noktadan bakıldığında bazı şöyle söyleyeyim, değerlendiren kişiler, Ehl-i Beyt grubu kimlerdir diye üzerinde değerlendirme yapanlar, kimileri bu 5 kişiyi sayarken, kimileri ise onun içerisine hane halkını, eşlerini, bir kısmı onun amcalarını, amca oğullarını, sülalesini katarlar. Hatta bir kısmı da işte sahabenin tümünü kattıkları gibi bir kısmı da iyice böyle şeyi şemsiyeyi geniş tutar ve onun içerisine Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye tabi olan tüm Müslümanları ne yapar? Katar. Hatta şunu da ifade eder Kemal Paşazade, eğer peygamber sülalesinden olmak demek azabı kaldıracak olsaydı kişiden, yani bu peygamber sülalesindendir, bu azap görmez, azap çekmez. Yahudiler öyle diyorlar ya, biz ne dünyada ne de ahirette azap çekmeyiz. Biz Allah'ın adamıyız, Tanrı'nın adamıyız. Tanrı bizim Tanrımız. Yani tekelleştiriyorlar meseleyi. Şimdi Ehl-i Beyt'te eğer azap çekmeyecek olsaydı, o zaman diyor ki Hazreti Adem'in soyundan ve sulbünden olmaktan dolayı, yani herkes Hazreti Adem'in torunu, çocuğu değil mi? Evet öyle. Biz Hazreti Adem ve Havva'dan dünyada üremedik mi? Çoğalmadık mı? Evet. Öyleyse bizim Adem babamız peygamber. O zaman biz de ne yapmayız? Bir azap çekmeyiz. Yani eğer peygamber sülalesinden olmak demek azabı insanın üzerinden kaldıracak olsa, işte hiçbir insanın azap çekmemesi lazım der. Ve bir de şunu da ilave eder. Hazreti Nuh aleyhisselam kendisine tabi olmayan, kendisine inanmayan oğlu, tabi sular yükselmiş ve geminin içerisine binmişler. Oğlu ise onu meczuplukla, delilikle itham etmiş ve binmemiş. Fakat <clears throat> en sonunda tabi sular yükseliyor, gemi de onun üzerinde. Bir ara bir dalgayla gelen oğluna, ki sulbi oğlu kendi oğlu, elini uzatıyor, tabiri caizse öyle anlatılıyor. Onu kurtarmak istiyor.
Ancak o arada bir ses duyuyor ve Cenab-ı Hak ona şöyle diyor. Leyse min ehli, o senin ehlin değil. Eğer senin ehlinden olsaydı o sana uyardı. O sana uymadığına göre o artık senin ehlinden değildir diyor. Şimdi dolayısıyla şöyle ifade edeyim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ister işte Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin veya diğerlerin kanalıyla bir şekilde ulaşmış olsa bile sulbi olarak eğer Kur'an'a uymuyorsa, sünnet-i seniyeye tabi olmuyorsa o ne yapmıştır? Ehl-i beytten olma şeyini, özelliğini kaybetmiştir. Ona ehli beyttendir artık denmez. Bu itibarla şunu diyelim. Fazla uzattık bu meseleyi. Ehl-i beyt meselesi önemli bir meseledir. Ehl-i beytten olmak demek Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye uymak demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda son vasiyetlerinden birisini öyle yapıyor. Benden sonra dalalete uymayacak, dalalete ve sapıklığa gitmemek için sizin Allah'ın kitabına ve benim ehli beytime diyor ki sünnetime kastedildiği açık, seçik ve nettir. Dolayısıyla böyle bir vasiyeti vardır. Biz de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini umarak bu vasiyete inşallah uyacağız. Allah'a emanet olun.